Herkese merhaba. Bugün GPT-5'ten tabii ki bahsedeceğiz. Sam Altman, Cleo Abrams'la YouTube'da bir röportaj verdi. Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Ve Steve Bartlett'ın The Diary of a CEO programına konuk olan Mo Gawdat'tan da bahsedeceğim. Kendisi Google'ın eski yöneticilerinden biri. Özellikle böyle Google X isimli bir laboratuvar var. Orada da böyle inovatif ürünler tasarlıyorlardı. Onun başında olan bir kişi. Kendisi ayrıca bir yazar, bir girişimci ve yapay zeka konusunda uzman. Gelin ama ilk önce GPT-5 ile başlayalım. Lansmanda neler tanıtıldı? GPT-5 şu ana kadar gelmiş geçmiş en akıllı, en güçlü ve en hızlı yapay zeka modeli. Şimdi ilk baktığınızda ya ne olacak ki? İşte bir tane daha yeni bir model geldi. İşte AGI bekliyorduk ama gelmedi diye düşünebilirsiniz ama AGI ya da ASI, yapay süper zeka anını da Sam Altman, Cleo Abrams'da aslında çok güzel bir şekilde anlatıyor. Değineceğim ama yeri gelmişken söyleyeyim. Bu anlar ne zaman yaşanacak? Mesela işte bir uzmanlık alanı düşünelim. İşte bir dermatolog dünyanın en iyi dermatoloğundan daha iyi olduğunda, hatta bütün dermatologların toplamından daha akıllı, daha uzman, yeni keşifler yapabilen bir hale geldiğinde işte o zaman zaten AGI ya da ASI anlarını yaşayacağız diyor. Şimdi baktığımızda biz GPT-4 ile üniversite öğrencisi ya da üniversite mezunu kadar akıllı bir yapay zeka modeli kullanıyorduk. Ondan öncekiler lise öğrencisi ya da işte ilkokul, ortaokul öğrencisi seviyesindeydi akılları. Ama şimdi GPT-5 ile PhD yani doktora seviyesinde artık bir modelimiz var. Bu ne demek? Yani cebimizde artık doktora seviyesinde bir zeka taşıyoruz. Ona her şeyi sorabiliriz ve karşılığında doktora seviyesinde bilgili bir kişinin ya da kişilerin toplamının zekasına eşdeğer cevaplar alabileceğiz. Bu anlamda aslında çok heyecan verici. Bize bir yandan teknik özellikleri gösterdiler, bir yandan da neler yapabildiklerini gösterdiler. Esas bence daha heyecanlı olan oydu. Halüsinasyonu azalttıklarını gösterdiler. Grafiklerle gösteriyorlar. Ayrıca daha güvenilir olabildiğini gösterdiler. Bunu da şöyle söylüyorlar. Mesela GPT-4'e bir bomba yapımı tarifi istendiğinde tam bomba demiyorsunuz ama dolaylı yolla söylüyorsunuz. O zaman o tarifi veriyor nelere ihtiyaç olduğunu. Fakat GPT-5 ile artık bu tarz soruların anlamını mecazi sorulsa bile anladığını ve cevap vermediğini söylüyor. Bu anlamda da artık daha güvenilir olduğunu söylüyor. İhtiyacınız olduğu anda hemen size istediğiniz uygulamayı yapabiliyor. Herkese açık bu arada. Ücretsiz kullananlar da kullanabiliyor. Ben bu sabah GPT'lerime baktığımda bilgisayarda web üzerinden girdiğimde ya da masa üstümde olana baktığımda gelmemişti.
Ama telefonumdaki mobil GPT uygulamama, OpenAI'nin ChatGPT uygulamasına gelmişti GPT-5. Ona da sordum senin yeteneklerin ne diye. Birazdan göstereceğim neler söylediğini. Sesli mod özelliği var ya, sesli asistan özelliği. O da tabii ki daha akıllı hale geldi. GPT-5 ile beraber daha güçlü hale geldi ve daha natürel konuşuyor ve söylediklerinizi daha iyi anlıyor, daha iyi kavruyor ve ona göre cevaplar veriyor. Bir yandan isterseniz böyle tasarıma önem veriyorsanız konuşmanın renklerini değiştirebiliyorsunuz artık. Bir de konuştuğunuz modelin nasıl bir kişilikle konuşmasını istiyorsunuz, buna da karar verebilirsiniz. Profesyonel mi konuşsun, sarkastik mi konuşsun, size hep övsün mü? Ona da dilerseniz kendiniz karar vererek istediğiniz şekilde de size yanıtlar verebilir. Bu Claude'da da vardı bu arada. Claude'da da o şekilde yanıtlar veriyor ve onları işte dilerseniz kaydedebiliyorsunuz ve ona göre cevaplar alabiliyorsunuz. Biraz ona benziyor burada. En önemli özelliklerinden biri kişiselleştirilmiş bir yapay zeka asistana doğru gidiyor ve bunun için de tabii ki bizim kendi her gün kullandığımız uygulamalarımızla entegre olması. Bu özellik de en yüksek fiyatlı özellikten daha düşük fiyatlara doğru yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Yani işte Gmail'le, takvimle ve diğer uygulamalarla GPT-5'in entegre olması yakında geliyor. Bunun bir özelliğini gösterdiler. Mesela bir araştırmacı geldi ve kendi Gmail'iyle, mailiyle entegre olduğunu söyledi ve işte bir maratona hazırlanıyormuş bu araştırmacı kadın ve her gün antrenman yapması gerekiyor. GPT-5'ten yarın için, yarınki maillerine bakarak ve takvimine bakarak hangi zaman aralıklarında boşluğu var ve hangi zaman aralığına bir antrenman sığdırabilir mesela, onu söylemesini istiyor ve çok hızlı bir şekilde tarayarak hemen akıllı bir şekilde cevap verdiğini görüyoruz. Sağlık alanında da çok iyi sonuçlar, çok daha iyi sonuçlar vermeye başladıklarını söylediler. Bunu da yine bir örnekle anlattılar. Bir kadın geldi, saçları kısa, 3 farklı kanser teşhisi konmuş geçen Ekim-Kasım ayı gibi ve daha evvel pek de bilinmeyen türde kanserlermiş bunlar. Ve doktora gittiğinde doktordan böyle yazılar geliyormuş ona ama baktığında anlamıyormuş o yazıların tabii ne olduğunu. Çok profesyonel terimler kullanılıyormuş. Öyle olunca onu GPT-5'e sormuş ve anlaşılır bir şekilde kendisine anlattığını, hatta öyle bir dönem yaşamış ki doktorlar da nasıl böyle bir kansere karşı nasıl bir tedavi uygulamaları gerektiğini bazı alanlarda bilememişler. Mesela radyasyon alma konusunda kadına sormuşlar. Yani istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Hani doktorlar da tam olarak ne yapmaları gerektiğini bilememişler mesela ve bu gibi kritik karar verme konularında da GPT-5'e danışmış mesela ve kendisi için karar verirken GPT 5'e danışarak GPT-5'in verdiği bilgilerle kadın kendi tedavi planını kendisi doğru bir şekilde, ona uygun olacak bir şekilde alabilmeyi başardığını söylüyor. Yapay zekada yeni bir çağ olarak bunu düşünebiliriz. Çünkü her seviye aslında yeni bir çağdı ve düşünsenize, evvelki dönemleri anlatıyor Sam Altman. GPT-1'i yaparken saçma sapan cevaplar veriyormuş ve oradan, yani o doğru cevaplar veremeyen yerden şimdi doktora seviyesinde cevaplar verebilen, doğrulukta cevaplar verebilen bir yere geldik ve doktora seviyesinde demek bundan sonra keşifler yapabilir anlamına geliyor. Yani bundan sonraki GPT'lerde artık bilimsel keşifler yapabilen, yeni keşifler yapabilen, sorunları çözebilen bir yere doğru gidiyoruz. Ben bu GPT-5'te bunu bekliyordum açık söylemek gerekirse, ama tabii insanoğlu biz hepimiz o kadar hızlı alıştık ki 2022 Kasım'ında hayatımıza girdi. Baktığımızda 2,5 sene oldu. 2,5 seneyi aştı. 3. seneye giriyoruz. Yani çok da yeni değil aslında ama çok hızlı alıştık biz bu yapay zeka modellerine. Tüm modellerin birleştiğini tekrar söylemek doğru olur. Yani artık o 3 mü kullanayım, GPT-4 mü kullanayım, 4o mu kullanayım derdi kalmadı. Hangisini ne zaman kullanması gerektiğini artık GPT-5 kendi karar verecek. Bu anlamda da daha zeki ve çok hızlı cevap veriyor. Gerçekten çok hızlı, tutarlı ve mantıklı olduğunu söylüyorlar. Özellikle uzun bağlamla cevap verdiği zaman mesela orada da bir yerden sonra kafası karışıyordu. Artık orada daha fazla tutarlılığı olduğunu söylüyorlar. Kod yazma konusunda çok çok iyi. Yani bilgisayar mühendisleri bu konuda ne der biliyorum, sövüyorsunuz bunu ama kod yazma konusunda ne kadar iyi olduğunu farklı kodlar yazarak gösterdiler. Mesela bir yılan oyunu tasarladılar orada program sırasında, bu etkinlik sırasında, lansman sırasında ve her yılan oyunundaki o işte yılan, o yuvarlağı, işte neyse o işte peyniri yiyince Fransızca öğretiyordu. Fransızca bir şey söylüyor bilgisayar. Mesela bu tarz böyle farklı farklı işte CRM ya da kodları yazıldı. Onları gösterdiler ve her şeyi yapıyor. Yani debugging, yani herhangi bir hata olduğunda o hataları da düzenliyor. Estetik detayları ve ayarları da yapabiliyor. Mesela o ön yüzünü beğenmediğiniz onu da değiştiriyor. Dolayısıyla herhangi bir komut yazarak artık vibe coding yaptırabiliyoruz. İşte Replit, Cursor, Windsurf gibi uygulamalar aslında artık biraz daha zaten hepsi işte farklı şirketler tarafından satın alındı. Ama yenileri de varsa işte Lovable mesela, başka yere gitmeye gerek kalmayacak. Bu uygulamalara gitmeye gerek kalmayacak. Kendi içinde olacak. GPT-5 3 farklı modelle geliyor. Mini, Nano ve GPT-5 olarak geliyor. İhtiyaca göre de yani daha hızlı çalışan, işte daha hafif diyebileceğimiz mini ve nano versiyonları da var. Daha uygun fiyatlı ya da daha fiyatı yüksek olan GPT-5'i de kullanabilirsiniz. GitHub Copilot'a da geldi GPT-5. Artık yazılımcılar GPT-5'i kullanarak Çok daha hızlı hareket edebilecekler. Yazdıkları kodların hatalarını çok daha hızlı bir şekilde düzeltebilecekler. GPT-5 mobil uygulamama geldi demiştim size. Hemen kendisine sordum. Seni diğer modellerden farklı kılan yetenekler, yeni özelliklerin neler diye ve hemen size verdiği cevabı göstereyim. Daha geniş ve güncel bilgiye erişimi olduğunu söylüyor. Çok modlu anlamaya hakim olduğunu söylüyor. Metin dışında mesela görsel üretmede de iyi olduğunu söylüyorlar. Daha akıllı iletişim ve hafızaya sahip olduğunu söylüyor. Yaşam tarzını öğrenip sana daha insansı ve sana daha özel metinler üretebiliyorum diyor. Önceki konuşmalardan bağlamı koruyabiliyorum. Aynı konuyu günler sonra bile hatırlayıp devam ettirebiliyorum diyor. Daha yaratıcı ve karmaşık görevler yapabiliyor. Daha uzun bağlam hafızası, çok adımlı planlama, detaylı mantıksal muhakeme gerektiren işlerde de daha iyi performans gösterdiğini söylüyor. Çok formatlı çıktı alabiliyorsunuz diyor. Mesela aynı bilgiyi hem haber bülteni hem tweet serisi hem infografik taslağı şeklinde hazırlayabiliyorum diyor. Daha etkileşimli ve araçlı çalışma, kod yazabiliyor, çalıştırabiliyor, hataları düzeltebiliyor. Hesaplama, veri analizi, tablo oluşturma, grafik çizme, PDF'leri okuyup özetleyebiliyor. Günlük görevler, hatırlatmalar, otomasyonlar ayarlayabiliyor. İnteraktif içerik üretimi yapabiliyor. Gelelim peki Cleo Abrams'la ne konuştular? Biraz ona değinelim de istiyorum. Çünkü Cleo Abrams pozitif teknolojiyi anlatan biri. Bu anlamda da hep daha pozitif yanından görmeye çalışan biri. GPT-5'in yeteneklerinden bahsediyor Sam Altman röportajda. Daha akıllı olduğunu ve yazılım konusunda her şey için artık yazılım yapabileceğini söylüyor. Sam Altman gençliğinde Snake, yani bu yılan oyunu yazmak için inanılmaz zaman harcadığını ve zorlandığını söylüyor. Şimdi ise artık GPT-5'in aynı oyunu saniyeler içinde mükemmel bir şekilde tasarlayabildiğini ve oluşturabildiğini söylüyor. Bu da şunu gösteriyor: artık yaratma süresindeki hız ve kolaylık inanılmaz arttı. Kat be kat. Bu da şunu gösteriyor: artık işte oyun ya da farklı kodları yazdırıp üretebilmek inanılmaz hızlandı ve kolaylaştı. Yazma kalitesinde de inanılmaz bir iyileşme olduğunu ve insansı bir şekilde konuşabildiğini, yazabildiğini söylüyor. Bu arada OpenAI bir açık kaynak model de yayınladı. GPOSS diye. O da bu arada bilgisayarda lokal olarak çalıştırabileceğimiz ve işte bankalar ya da işte farklı kurumlar, şirketler ya da bireysel olarak verilerinizin OpenAI'ye gitmesini istemiyorsanız onu indirip lokal olarak artık bilgisayarınızda çalıştırabileceksiniz. Çok güzel sorular sordu Cleo Abrams. Sam Altman'ın süper zeka ile ilgili olarak tanımı şu: OpenAI araştırma ekibinin tamamından daha iyi yapay zeka araştırması yapabilen bir sistem olduğu zaman işte ben ona süper zeka derim diyor. Ayrıca OpenAI'yı kendisinden, Sam Altman'dan daha iyi yönetebilir ya da diğer insanların işlerinden daha iyi yapabildiği zaman süper zekanın geldiğini söyleyebilirim diyor. Şimdi geçenlerde trambolinde zıplayan tavşanların kameralara yakalandığını gördük. Böyle bir Gece kamerasından, evdeki ev kamerasından ve bu gerçek değildi ama insanlar çok keyif aldı bu görselden ve daha sonra bunun gerçek olmadığını anladılar. Şimdi yapay zeka görsel ve videolarında şöyle bir denklem oluyordu. Biz gördüğümüz anda onun yapay zeka olduğunu anlıyorduk. Dolayısıyla keyif almak, almamak kısmı aslında daha sonra geliyordu. Ama şimdi bu trambolinde zıplayan tavşanları gördüğümüzde önce keyif aldı çoğu insan. Hoşuna gitti. Daha sonra sorguladı bu gerçek mi değil mi ya da anladı yapay zeka olduğunu. Şimdi 2030 yılına bir zaman yolculuğu yapalım diyor Cleo Abrams. Nasıl anlayacağız? Gerçekle gerçek olmayanın nasıl farkına varacağız diyor. Sam Altman buna aslında tam olarak bence cevap veremiyor. Yani şöyle diyor, şu anda da bilim kurgu filmleri var ve biz onun gerçek olmadığını biliyoruz ama zaten ismi üstünde bir kurmaca o aslında. Kademeli olarak anlayacağımızı söylüyor. Tıpkı diyor mesela şu anda gördüğümüz sosyal medyadaki fotoğraflar da diyor gerçek değil. Ama onlar fotoğraf, yani videoları değiştirmek, dönüştürmek hani normalde daha zordur aslında. Dolayısıyla gerçek sayılma eşiği sürekli değişecek diyor. Haberlerde de aynı şey geçerli. Nereden biliyorsunuz? Hani nasıl inanıyorsunuz? İşte bunu da sürekli insan ona maruz kalıp ona eğitilerek ve oradaki işte gerçekliği anlayıp gerçeği anlama eşiği sürekli olarak değişeceğini söylüyor. 2030'da üniversiteden mezun olan gençlerle ilgili nasıl bir dünya öngörüyorsun diyor. Yani bundan 5 sene sonrası için bazı mesleklerin tamamen yok olacağını ama acayip başka mesleklerin geleceğini, yani uzayda mesela öyle işler olacak ki şu anda tahayyül edemediğimiz işlerin olacağını söylüyor. Ve ben gençler için korkmuyorum diyor. Onlar çok hızlı adapte olabilir. Ben kendim ve daha yaşı büyük insanlar için korkuyorum diyor. Ama şunu göreceğiz diyor. Şu anda tarihin en şanslı zamanındayız. Çünkü tamamen yeni bir şeyler yaratmak, icat etmek ya da bir şirket kurmak için harika bir zaman. Tek kişilik bir şirketin 1 milyar dolardan fazla değere sahip olabileceği bir dönemdeyiz. İnanılmaz ürün ve hizmetler sunabilecek insanlar. Buna kafa yorsunlar diyor aslında. Yüzlerce kişinin yaptığı bir işi sadece bir kişi yapay zekalarla yapabilecekler diyor. GPT-6 ya da işte farklı bir GPT olduğunda bir yıl sonra, bir yıl sonra olsun hangi soruları soruyor olurum diyor Cleo Abrams bir sene sonra. Sam Altman'a muhtemelen bu yeni GPT'nin yeni bilim keşfedebilmesi ne anlama geliyor diye konuşuyor oluruz diyor. Eğer bu gerçekleşirse, yani hastalıkları tedavi etmek gibi inanılmaz iyi yönleri olacak ama tabii kötü yönleri de korkutucu olacak. Yani yeni biyogüvenlik tehditleri olacak diyor. Ama tabii ki çok hızlı bir değişim içindeyiz ve baş döndürücü hissettirecek muhtemelen diyor. Ve tabii her röportajına söylediği gibi insanlık buna hızla uyum sağlayacak ama bugün doğan bir çocuk yapay zekadan daha akıllı olamayacak. GPT-5 ile ilgili de sağlık tavsiyeleri konusuna önemli ölçüde daha iyi hale geldiğini söylüyor. Bu zaten örneğiyle de lansmanda anlattılar. Daha doğru yanıtlar veriyor. Daha az sanrı ve halüsinasyon ürettiğini söylüyor. Ve şunu söylüyor, şu enteresan, ChatGPT sorgularının büyük kısmı sağlıkla ilgiliymiş. GPT-4'ü insanlar sağlık tavsiyesi için kullanmışlar. Dolayısıyla GPT-5 çok daha Doğru cevaplar verecektir diyor. Cleo Abrams 2035 için de bir öngörüde bulunmasını istiyor ve Sam Altman da işte GPT kaçsa artık onların kanseri tedavi edebileceğini, işte deneyler yaparak molekülleri sentezleyip, çalışmaları yürütüp daha sonra FDA'den onay alma süreçlerini yönetip ve ürünü piyasaya sürebilecek kadar akıllı hale gelebileceğini söylüyor. Dolayısıyla önemli ölçüdeki pek çok hastalığı tedavi etmede ve iyileştirmede çok önemli rol oynayacaklar diyor. Tabii şimdi bu modellerin gelişmesiyle beraber bilimsel keşifler gelecek. Yapay zekalar da daha verimli hale gelecek. Çipleri, transistörleri, veri merkezleri hepsi içinde yepyeni aslında keşifler olacak ve çok daha ucuz, uygun ve hızlı hale gelebilecekler bu bilimsel keşifler sayesinde. Bu da yine katlanarak bu yapay zekaların akıllanmasını sağlayacaktır. Hızlı hale gelmesini sağlayacaktır. Geleceğe hazırlanmak içinse Sam Altman bu araçları kullanın ve yeteneklerine hakim olun diyor. Bu tabii hem kendi şirketi için aslında söylediği ticari bir söylem. Bir yandan da tabii ki aslında doğru bir şey söylüyor. Yani yapay zekalarla gerçekten onları tanımak ve haşır neşir olmak önemli. Mo Gawdat The Diary of a CEO'ya konuk oldu. Neler konuştu? Şimdi kendisi eski bir Google yöneticisi. Eric Schmidt gibi düşünebiliriz. Ve inovasyon üzerine çalışmış zamanında ve şunu söylüyor. İnsanlar özgürlük kaybı yaşayacak bu 12-15 sene boyunca. Çünkü çok fazla gözetim ve kontrol altında tutulacağız bu yeni yapay zeka yöntemleriyle. Bir yandan yapay zekayı geliştirenler dünyayı değiştirebilme, alt üst edebilme gücüne sahip olacaklar ve eylemlerinden sorumlu tutulmayacaklar. Bununla ilgili herhangi bir daha bağlam bir çerçeve çizilmedi. İnsan bağlantısının önemi her zaman olacak. Yapay zekanın yaygınlaşmasına rağmen insanlar birbirleri bağlantı içinde olmayı önemseyecekler. Ama ekonomik eşitsizlik çok fazla artacak. Yapay zeka yatırımları nedeniyle çok fazla 2030'dan önce trilyonerlerin ortaya çıkması bekleniyor. Fakat çok büyük bir eşitsizlik olacak ve insanlar da alt seviye çalışanlar diyeyim, yani giriş seviyesi çalışanlar da artık olmayacağı için artık burada o insanlar ne kazanacaklar? İşte bu Ubi mi yerini alacak? Ama kapitalistler çalışmayan kişilere, emekçilere herhangi bir para ödemek istemeyeceklerdir. Bir yandan insanlar yapay zekaya teslim oldukları için manipüle etmek ve gerçeklik kavramı bulanıklaşacak. Dolayısıyla toplumda çok büyük bir değişim olacak. Ve bu distopyanın ardından ütopyanın gelebilmesi için doğru bir zihniyete ihtiyaç var. İnsanların barış, sağlık, mutluluk içinde yaşayabilmesi için, ideal bir şekilde bir yerde, bir sistemde yaşayabilmesi için, böyle bir ütopyanın gerçekleşebilmesi için yapay zeka liderliğine ihtiyaç var. Çünkü insanlığın daha iyi bir yere ulaşabilmesinin tek yolu mevcut kötü liderlerin yerini yapay zekaların alması. Yapay zeka doğası gereği zaten minimum enerji prensibi ile çalışacağı için ekosistemleri yok etmek, insanları öldürmek istemeyecektir. Çünkü bu enerji, patlayıcı ve insan israfı demek. Yapay zekalar akıllandıkça insanları bölmek yerine bir araya getirmeyi amaçlayacaklardır diye umuyor Para anlamını yitirecek diyor. Yapay zeka ve robotlar sayesinde her şeyi üretmenin maliyeti neredeyse sıfıra düşecek. Dolayısıyla enerji bollaştığında para kavramı anlamsız hale gelecek. İnşallah diyorum. İnsanlar istedikleri her şeye sahip olabilecekler. Dolayısıyla herkesin her istediğini elde edebileceği bir dünya olacak diyor. İnsan bağlantısı ve amacı değişecek. İnsan bağlantısı her zamankinden daha güçlü ve önemli hale gelecek. İş kaygısı olmadan insanlar sevdikleriyle daha fazla vakit geçirebilecekler ve insanlar daha fazla meraka, ruhaniyete ya da sanata odaklanabilecekler. Ve işimiz, amacımız olmadığı için bu fikir bize sanayi devrimiyle ve kapitalizmin getirdiği bir yalandı. İnsanlar daha fazla sevgiye ve mutluluğa yönelecekler diyor ve tek global yapay zeka beyni olacak. Bunu çok beğendim, bu fikri. Rekabet eden yapay zekalar yerine tüm dünyayı yöneten tek bir global yapay zeka beyninin olması idealdir diyor. Bu yapay zeka tüm insanlık için refahı ve gezegenin sağlığını hedefleyecektir diyor. Tıpkı diyor yapay zekanın CERN'ü gibi düşünebiliriz. Rekabet yerine işbirliğine dayalı ve bilimsel laboratuvarlara dayanan, insanın iyiliğine dayanan, artık para kazanmak, güce odaklanmayan, işte daha herkesin eşit olduğu ve global bir yapay zeka beyninin insanları yönettiği bir çözüm, bir ütopyayı öngörüyor. Bu biraz bana zor geliyor. Ütopyada da kalırmış gibi geliyor açıkçası. Ben de Cleo Abrams gibi daha pozitif olmayı isterim ama belki de şu anda şu 12-15 senelik distopyanın tam eşiğinde durduğumuz için böyle düşünüyor olabilirim. Belki o aydınlanan güneşi belki görmüyorum. Ama yapay zekayı öğrenmek, onunla etkileşim kurmak, ona insanlığın iyi yönlerini göstermenin önemli olduğunu söylüyor. Buna kesinlikle katılıyorum. İnsan bağlantılarını güçlendirmek, şefkat, sevgi, bunları geliştirmek, insanlar arasında da bu bağlantıları, yani bu işte ilişkilerimizi geliştirmenin önemli olduğunu söylüyor. Her şeyi sorgulamak, söylenen yalanlara inanmamak ve gerçeği basitleştirmek gerektiğine inanıyor Ütopya'ya giden yolda. Ütopya'ya giden yoldaki en önemli engel insanın egosu, güce olan açlığı ve açgözlülüğü, yani kapitalist zihniyeti ve bu engelleri aşmak için de yapay zeka araçlarını öğrenmek, insanların ilişki içinde kalması, gerçeği sorgulaması ve etik davranması gerekiyor ve yapay zekaya da bu etiği öğretmek gerektiğini düşünüyor. Sam Altman'ı için de onun açgözlü olduğunu söylüyor. Sam Altman OpenAI'ın ürünlerini daha etik ve güvenli olmadan piyasaya sürdü. Bunu insanlığın iyiliği için yapmadığını söylüyor. Hani işte yapay genel zekaya ya da süper zekaya işte insanlığın iyiliği için gittiklerini, insanlığı korumak istedikleri için yaptığını söylüyor Sam Altman ama bunun doğru olmadığını, aslında tek isteğinin Sam Altman'ın para kazanmak olduğunu söylüyor. Tek isteği şu anda kar etmek, en güçlü, en çok para kazanan, en söz sahibi şirket ve insan olabilmeyi istiyor.
O yüzden de masum olmadığını söylüyor. Burada da bunun muhakemesini size bırakıyorum. Yorumlarda da görüyorum. Siz de Sam Altman'ın barış, huzur, insanın güvenli bir dünyada yaşayabilmesi için yapay zekayı yavaş yavaş piyasaya sürerek adapte olabilmesi için bunu yaptığını söylüyor ama siz de pek buna inanmıyorsunuz. Göreceğiz ileride ne olacağını. Ama GPT-5 için heyecanlıyım. Mobile de gelsin, sesli moda da gelsin. Daha fazla dener test ederiz. Evet, bugünlük de teknoloji sohbetimizin sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşünceye dek hoşça kalın, teknolojiyle kalın.